Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ee, devam edelim. En son şöyle bir sorunla karşılaşmıştık. Ee, biz çıkıp girmemize rağmen burada e, username'imizi göremiyorduk. Bunun sebebi de aslında şu. Biz e, doğru bir şekilde kaydettik ve aslında e, bu bilgi hafızamızda mevcut ama biz bunu almıyoruz. Yani program başlarken bunu almamız gerekiyor. Zaten bu çok önemli bir meseledir arkadaşlar. Başlangıçta sizin verilerinizi, başlangıç verilerinizi almanız gerekir. Aslında şöyle bir test yapabiliriz. Bakın burada ben save butonuna bastığım zaman normalde e, bu username'i şurada alıyoruz ya. Bu çalışacak ama biz burada tekrardan set ettiğimiz için gene boş gelecek. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Bakın test amaçlı şunları yorum satırına alıyorum. Niye yorum satırına alıyorum? Çünkü tekrardan set etme işlemi yapmasın. Yani şu an bu vatandaş e, boş olduğu için tekrardan boşa çevirecek. Tabii şurayı alalım ama. Bura kalsın. E, bakın şimdi dikkat edin. Ben save'e basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi uygulamayı kapatıp tekrardan açtım arkadaşlar. Bakalım e, bu sebepten dolayı mı gelmedi diye merak ediyorum. Save'e bastım. Bakın geldi şu anda. Süper. Yani özetle neyi anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar? Biz şu işlemi butona basınca yapıyoruz. Yani cihazın hafızasındaki veriyi al ve getir işlemi var ya, o get işlemi, get string işlemini biz bu butona basınca yapıyoruz. Ve bu sebepten dolayı ne oluyor? E, bakın şurada mesela restart yapıyorum bunu. Bakın şu an gelmedi hiçbir şey. Butona basıyorum. Geliyor gördüğünüz gibi. Nereden geldi bu? Hafızadaki veriden geldi. Şu Ahmet. Bak ben buraya bir şey yazmadım. Ama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Eğer direkt uygulama açılır açılmaz gelmesini istiyorsam en başta çağırmam gerekiyor. Veya artık nerede istiyorsanız şu işlemi yapmanız gerekiyor. Biz burada ekran açılır açılmaz direkt gelmesini istiyoruz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Burada şöyle bir mesele devreye giriyor. Bakın init state diye bir tane metodumuz var bizim. E, bu metot e, şöyle bakalım, gelelim ne diyor? Bu e, şey oluşur oluşmaz, bu widget oluşur oluşmaz ilk çağrılan metottur. Yani obje oluştuğu zaman sadece bir kere çalışır arkadaşlar. Bir kere çağrılır, o kadar. Ve her şeyden önce bu çalışıyor. Yani siz e, herhangi bir verinizi en başta uygulama açılır açılmaz almak istiyorsanız ve göstermek istiyorsanız burada o veriyi almanız gerekiyor. Tamam, alalım. Şöyle yapacağım aslında. Bakın şuraya geliyorum. Şu kısmı komple, hatta e, şuradan da alabilirim ama şunu bir alalım ilk önce. Buraya aldım şöyle. Şundan dolayı kızıyor. Şu instance'ını alamadı. Şuraya instance'ını da verdim.
Şu an şu await'ten dolayı kızıyor arkadaşlar. Bu await niye kızardı hatırlarsanız? Asenkron olmadığı için. Buraya bir asenkron yapmaya çalışalım şöyle. Şimdi buraya asenkron yaptım. Tamam, kızmıyor bana artık. Şöyle C T R L S yaptım. Bir şey olmadı. Şimdi bunu bir halt e, restart da yapalım. Büyük bir değişiklik yaptık çünkü. Heh. Burada bir tane hata aldım arkadaşlar. Bu hatayı almak istiyordum aslında size göstermek için. Burada şunu söylüyor aslında. Diyor ki arkadaşım, init state metodu asenkron bir metot değildir. Sen bunu niye asenkron yapıyorsun diyor. Bu senkrondur yani. Hayırdır diyor burada aslında. Ee, doğru da söylüyor arkadaşlar. Çünkü init state senkron olarak çalışması gerekiyor. Yani asenkronluk bir durumu yok bunun. Sizin burada şunu yapmanız gerekiyor. Bunun içerisine yani şu işlemleri bir metodu alıp o metodu asenkron yapmanız gerekiyor. Ve burayı senkron bırakmanız gerekiyor. Yani çünkü burada herhangi bir bekleme işlemine bunun bir tahammülü yok. Yani bu init state bekleme yapmaması gerekiyor. Tamam, yapalım o zaman. Şöyle şunu bir kaldırdım bir. Sonra geliyorum. Şuraya bir tane metot açayım ben. Void e, diyelim ki arkadaşlar load e, username diyeyim. Username'i yükleyeceğiz. E, asenkron olsun. Şöyle yaptım. Parantezlerimi açtım. Şuraya hafiften şöyle boşluk bırakalım. Şimdi bu işlemlerimi alıyorum. Şöyle kestim. Ve buraya getirdim. Var mı bir hatamız? Bakın hiçbir şey kızmıyor bize. E, şunu da arkadaşlar buna gerek yok. Bunu size göstermek için yapayım dedim. Yani şöyle de yapabiliyorsunuz. Kılavuzda öyleydi yani. Burada şöyle bir şey diyebilirsiniz. Aslında bunu gelip buraya şunu yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben e, burada ne yapıyorum? Key'imdeki veriyi almaya çalışıyorum. Şu await bir kızdı bana şu an. Evet, burada aslında await'e gerek yok arkadaşlar. E, get işlemlerinde zaten await'i e, tavsiye etmiyor. Yani burada da bakın şurayı gösterelim. Bakın şurada await yok. E, o yüzden bunu kaldırdım. E, şurada biz niye await kullandık? Bakın burada zaten altını çizmiş yani. Buna da gerek yoktu aslında. Şunu da kaldıralım. Sadece instance'ını alırken bir de set işlemi yaparken. Bakın şurayı da artık açalım. Onu denemek için ben kapatmıştım. E, set işlemi biraz daha diske yazdığı için e, zaman alabileceğinden dolayı await'i kullanıyoruz. Ama get işlemi direkt RAM'den aldığı için e, burada await'e gerek yok. Şuradan da silelim. Kafanız karışmasın. Bu gene yorum satırında kalsın. Böyle de yapılabiliyor diye. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şöyle geldim. Load username buraya yazdım. Tamamdır. Hot reload yaptım. Bakalım, bakın şu an direkt zaten çalışır çalışmaz Ahmet geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela hot restart yapalım.
Gene Ahmet gelmiş oldu. Artık şurayı da aslında yorum satırını alıp bu da dursun diye şey yapıyorum. Artık her yerde load username'i kullanabiliriz. Yani metotların da güzel yanı bu arkadaşlar. Bir kere yazarsınız. Aynı işlemleri tekrar tekrar yazmakla uğraşmazsınız. Kod kalabalığı yapmazsınız. Veya değiştirdiğiniz zaman da tek bir yerden değiştirmiş olursunuz. Buradaki işlemler zaten e, ekrana username'i basmaya yönelik işlemlerdi. Zaten biz bunu load username'de yapıyoruz. Yani sonuç olarak gelelim şöyle bir mesela buraya artık diyelim ki kullanıcı isminizi değiştireceksiniz. Mehmet yazacaksınız. Şöyle bir test edelim çalışıyor mu diye. Bakın save dedim. Mehmet geldi buraya. Niye? Burada da load var çünkü. Tamam, Mehmet hakikaten çalışıyor mu diye bakalım. Restart yaptım. Şöyle bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurası gitti. Yani restart oldu ama her yere Mehmet gelmiş oldu. Bu nasıl oldu? Tabii ki de şu init state'deki load username sayesinde oldu. Son olarak gelelim şöyle bir silme işlemini yapalım. Silme işlemini arkadaşlar siz yapın. Böyle bir kendinize aralarda challenge verebilirsiniz. Yani şurada zaten biz e, silme işlemini de göstermiştik. Bakın şöyle. Yani yapacağınız işlem bu aslında. E, bunu yapıp e, bir burada durdurabilirsiniz videoyu. Ondan sonra tekrardan açarsınız. Geliyorum arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bakın. Şunu alacaksınız. Bu şekilde yap diyor. Geliyorum şuraya yazıyorum. Şimdi bu kızdı bize. Niye kızıyor? Çünkü prefs yok abi diyor. Yani burada metodun içindeyiz şu anda çünkü. Şurayı görmüyor tabii ki de. O zaman ne yapacaksınız? Şurayı bir daha instance'ını alacaksınız. Aslında bunu da bir metoda yazabilirsiniz. Her yerde bu şekilde kullanmamak adına. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tabii bu gene kızıyor bize. Niye? Çünkü asenkron değil. Şöyle hemen asenkronumuzu da şuraya yapıştıralım. Artık kimse kızmıyor. Ama şöyle bir sıkıntımız var şu anda. Bizim şu anda e, key'imiz neydi? Username'di. O yüzden ne yapacağız? Username'i buraya yazacağız. Şöyle aldım gördüğünüz gibi. Tekrar tekrar aynı işlemleri yapmamak için ne yapıyoruz? Burada instance aldık zaten. Bu aldığımız instance'tan dedik ki remove hangisini? Key'imizi remove et dedik. Son olarak yapmış olduğumuz işlemleri direkt görebilmek için gene aynı şekilde şu load username metodumuzu çağırmamız gerekiyor. Yani ekranda görelim. Username'i bir güncellemiş olalım diye. Bakın tekrardan buraya yazıyorum load username'i. Şöyle C T R S yaptım. Hatta şöyle restartımızı da yapalım tam kesin emin olmak için. Mesela geliyorum. Direkt remove'a bastım ya. Bakın gördüğünüz gibi gitti. Yani sonuç olarak tekrar çalıştırdığınız zaman artık gelmeyecek. Niye? Çünkü bu key'i, bu veriyi diskten sildik arkadaşlar. Tekrardan yüklemek isterseniz mesela buraya Selim dediniz, save dediniz, bu şekilde gelir. Ama remove'a basarsanız gider ve bir daha da gelmez. Tabii sizin tekrardan yüklemeniz gerekiyor, eğer gelmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar, genel olarak e, remove'u da göstermiş oldum. Set ve get işlemlerini de yapmış olduk. Shared preferences'ı kullanarak şu init state metodunu göstermiş oldum. Widget başlatıldığında eğer direkt çalıştırmak istediğiniz metotlarınız vesaire varsa buraya yazmanız gerekiyor. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.